Büyük bir hataydı.
Yanağım mor olmuş, ne oldu?
Şikayet ettin beni değil mi? O kim ki benden hesap soruyor? Söyle! Çek ellerini.
Arkadaşlar, büyük bir gelişme yaşanıyor. Şimdilik sessiz kalınmış gibi görünse de konu Yekta ve Hira üzerinden işlenmeye devam ediyor. Ancak Yekta'nın işkenceleri ve zorlamaları kısa süre içinde sona erecek. Buna son veren kesinlikle Orhun olacak. Çünkü Orhun, gittiği hastanede doktorun daha fazla dayanamayarak tüm yalanları ortaya dökmesiyle gerçeği öğrenecek. Doktor, Sahra'nın Orhun'un kızı olduğunu itiraf edecek ve Afife'nin yıllar önce Hira'yı zorla kürtaja zorladığını, ancak kendisinin buna dayanamayarak Hira'ya ve bebeğe bir şans verdiğini açıklayacak. Orhun büyük bir şok yaşarken kızına kavuşmak ve ona sarılmak için gün sayacak. Ancak bu süreç kolay olmayacak. Sahra'nın psikolojisi göz önüne alınarak her şey hemen anlatılmayacak. Orhun ve Hira bu durumu aşmak için mücadele vermek zorunda kalacak ve ilişkilerinin düzelmesi Orhun ile Sahra'nın arasındaki bağ güçlenmeden önce gerçekleşmeyecek. Tüm bunların yanı sıra Afife de yaptıklarının bedelini ödemek zorunda kalacak.